Sevgili dinleyenlerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Aşık Mehmet Hicrani'nin Vatanım İçin adlı şiirine tekrardan devam ediyorum. Bayrağımın rengi ne için aldır? Bunun hikmeti var, sanma hayaldir. Bu vatan bizlere gan ile maldır. Bu acıyı bilirim vatanım için. Vatanım gülerse ben de gülerim. Gelen geçen zamanları bilirim. Müslümanımı ibadetler kılarım. Dualar eylerim vatanım için. Göğsüm tunç siperdir, yay neme lazım. Ağalar kendine bay deme, neme lazım. Şekeri istemem, çay neme lazım. Serin su içerim vatanım için. Kimi görsem vatan halin sorarım. Yurdumu sorana cevap veririm. Koruyucuyum, toprağımı korurum. Çimenler biçerim vatanım için. Bilenler anlıyor bu acı dersi. Hainler ne anlar vatanı yurdu. Silahım yok idi, gözyaşım vardı. Çocuktum, ağlardım vatanım için. Neler oldu tarihinde o zaman. Gelmesin o günler, ne kadar yaman. Türk milleti cephelerde topyekün. Şahlanmış her yerde vatanım için. Adam gerek geçmişinde düşüne, inanmazlar gelmeyince başına. Bugün ne mutlu gün herkes işinde, ben seneler gördüm vatanım için. Kim ne anlar ben bir insanoğluyum, ya bir aslan ya bir kaplan oğluyum. Bu sevdaya ruhumla bağlıyım, temelden aşığım vatanım için. Sesime ses verin aziz vatandaş, vicdanını imanınla gözlesen. Atan babam bu mezarda yatıyor, vatanını vicdanınla gözlesen. Sana seslenirim benim sırdaşım, bu ocakta gaymar ekmeğin aşın. Bozguncuya iman etme kardeşim, vatanını imanınla gözlesen. Şerefe, namusa, şana yok deme, İsterlerse tatlı cana yok deme. Sende olan asıl gana yok deme. Vatanına ver ganınla gözlesen. Zaman ile geçen günü unutma. Atan ne söylemiş onu unutma. Elindeki fermanını unutma. Vatanını fermanınla gözlesen.
Çiçek arısısın, bala çıkmışsın. Derviş sensin, hasbihale çıkmışsın. Anka bezirgansın, yola çıkmışsın. Vatanını kervanınla gözlesen. Türk evladı, hayrı şeri seçersin. Diler isen semalarda uçarsın. Köylü kardeş, çayır çimen biçersin. Vatanını tırpanınla gözlesen. Ne mutlusun şehadetli günün var. Müslümansın, Kur'an'ın var, dinin var. Bak tarihte her sayfada ünün var. Vatanını kılıcınla gözlesen. Hain olanların sözüne kanma. Sözünde erkek ol, sakın utanma. Bozgun canın sözlerine inanma. Vatanını öz gözünle gözlesen. Gönül coştu, dağlar beni eylemez. Türk olanlar merak ile gam yemez. Başa gelen olay sana söylemez. Vatanını her anınla gözlesen. Hem kanun hem usul böyledir adet. Sefanın yanında bir de felaket. Öz yurdunun kurbanıdır her millet. Vatanını kurbanınla gözlesen. Canın ister şeker şerbet içersin. Bir dost için tatlı candan geçersin. Çiftçi kardeş ekin tarla biçersin. Vatanını dirgeninle gözlesen.